Aşkınla divaneyim, bakarım gökyüzüne, yüzün aydınlatıyor karanlık geceleri, yüzün aydınlatıyor karanlık geceleri, karanlık geceleri.
Soğuktan ellerim üşüyordu. Sanki bir boşluğa düşüyordum. Ölüm uğruna sevki cinayet, beni vuran herkesi görüyordum. Yağmurlu bir gece esaretim, yok oluyor her gün cesaretim. Bana kefilken ayrı bir felaket oldun. Bu acının yok tabi kefaleti. Başımıza dertler yar oldu. Geceleri yastığı sarar oldum. Hadi ben yorgunum da sana ne oldu? Herkesi ben gibi sanar oldum. Bulamazsın gideni aramazsan. Ya içini kemiren anılarsa. Bırakın öylece kanasın, güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa. Bırakın öylece kanasın, güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa. Gün aşırı özlem leyli mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini, hayat bir yılan taşıyın zehrini. Çok zaman oldu ölü nilüferler, sevda yolunda dert kemirenler. Bugün kötü oluyor dün sevilenler, kir tutuyor eski tertemiz eller. Ne oldu şimdi ben haklı mıyım? Bunun adı dürüstçe saklı kıyı. Yine de yaşıyorum, peki şanslı mıyım? Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı. Hey dünya, bana boş musun? Bunu biliyorsun, üstüne suçlusun. Üzerime kan sıçrattın sabiydim. Bana kocaman bir gençlik borçlusun. Üzerime kan sıçrattın sabiydim. Bana kocaman bir gençlik borçlusun.
Şeveki şeva tarida heyala dele berçaveda esre çavem zuhabu deverele hevale esre çavem zuhabu deverele hevale deverele hevale.
Sokağın kokusu da iri beden gibi. Kimine pis gelir, kimine terli. Kimi devam der, kimi yeterli. Kimi şükrediyorken kimi beterdi. Bu duygusallıklar hep gecedendi. Biliyorsun buna da fazla direndim. İyi kötü kimseyi tam seçemem ki. Karışma sen, bu benim meselemdi. Doğruya inan ve bul. Seni yanlışa götüren küçük bir mum. Karanlık her yer dur. Doğruyorlar seni vur. Nerede sahtelik oradasın. Bir anlık şöhretin kolpası.
Sevgi yürekte olur dedim anla, şaşırtmasın sizi kolkası. Sevgi yürekte olur dedim anla, şaşırtmasın sizi kolkası. Kardan yürekli kaygan adımlar, eriyip yok oluyor paraya tapanlar. Desteği rant ve basamak sananlar, anlamasanız da manzaram anlar. Dünya pis bir küvet, hadi kusta bir dolsun. Hazmedemiyorsan bolsun, İnsansın ne sağ ne de solsun. Ayrım yapıyorsan anca bir donsun. Kış gelsin hali anlar, kimi yağmuru görünce ağlar. Dur, hikaye bitmedi bilmiyorsun. Ölü sandığın herkes sağlam. Sokağın tadı da bir başka, ama gördüğüm herkes başkan. Taladro farklı bir maçta, baksana yazıyor hikayeyi baştan. Taladro farklı bir maçta, baksana yazıyor hikayeyi baştan.
Aşkınla divaneyim, bakarım gökyüzüne, yüzün aydınlatıyor karanlık geceleri, yüzün aydınlatıyor karanlık geceleri, karanlık geceleri.